Arkadaşlar, Yedigöller'e giderken Mudurnu yolu üzerinden görmüş olduğunuz Arap villalarına uğradık. Şöyle bir çekebilir miyiz? Burada tam tamına 732 villa var. Ve şu an hala yapım aşamasındalar. Mimarisine uymadığı için şu anda halkın tepkisinden dolayı şu anda hala yapım aşamasında.
100 metre sonra sağa dönün.
<laughs> Araba zannetti beni.
Sağa dönün. Ardından U dönüşü yapın.
Evet arkadaşlar, şu an Derin Göl'deyiz. Gölün derinliği 10 metre. Hemen şöyle bunlar da yanmış otunlar. Gölü besleyen yer şurası. Şuradan bir akarsu geliyor. Dağdan sanırım geliyor. Yağmur suyu, kar suyu eriyip bu şekilde bu göleti oluşturmuş. Şuralarda da kamp alanları var. Arkadaşlar kurmaya başlamışlar çadırlarını. O bayağı bataklık buralar. Yanımda maalesef ki çadırımı getirmedim. O yüzden burada kalamayacağız bugün. Ama inanılmaz bir teması var. Yolları da çok virajlı ve çok buzlanma var yollarda. Gelecek olanlara tavsiyem ona göre önlemlerini alıp gelsinler. Geçen hafta biri kaldı burada. Yani zor kurtardılar o kişiyi de. Tabii. Arkadaşlar ileride çadırlı kamp alanı da mevcut. Restoran, Sincap Kafe, Mesire evleri.
Arkadaşlar şu an Büyük Göl'deyiz. Diğeri Derin Göl'dü. Bu da Büyük Gölümüz. Şöyle bir yanına inelim. Aman aman nerelere geldik. Şu terasa doğru ilerleyelim. Şöyle bir tahta köprümüz var. Köprüden de bir manzarayı alalım. Abi şu görsel ya beni benden alıyor şu görsel ya. Kameralara ne kadar yansıyor bilmiyorum ama. Buradan da diğer göle bir bağlantımız var. Her göl birbiriyle bağlantılı arkadaşlar. Ama şu görsel bir şaheser. Ağaçlar devrilmiş şuralarda. Amacım size bu temayı yansıtmak. Olabildiğince kendi gözünüzden bu temayı görmeniz. Evet, üçüncü gölümüze de giriş yapmış bulunmaktayız. Bu gölümüzün adı da Serin Göl. Derinliği 2,5 metre. İlk gölümüz Derin Göl'dü. Derinliği 10 metreydi. Köprüyü bayağı zorlamış sular. Her girdiğim gölde bir derin nefes alma ihtiyacı duyuyorum yani, öyle bir şey. Abi şu manzara cidden efsane.
Şöyle piknik alanları var. Şurada da bir uyarı tabelamız var. Zararlı bitkileri gösteriyor bize. Şurada değişik bir sistem yapmışlar, bir bakalım yakından. Şurada da hep çürümüş ağaçları görüyorsunuz arkadaşlar. Gerek yıldırım olsun, gerek heyelan olsun. Hepsi devrilmiş. Burada da sanırım buranın altından bir su kaynağı var. Onun yolunu belirlemek amacıyla yapmışlar. Şöyle çekelim etrafa. Evet. Doğamız bu şekilde. Yedi göllerimizin güzelliği. Aha, bir tahta köprü geçmeyi deneyeceğim. Denge meselesi. Şurada da bir küçük şelalemiz var. Arkadaşlar rotamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu şekilde manzaramızla birlikte ve şelale sularımızla. Bildiğin içim huzur doldu şu an. Yani herkesin gelip imkanı varsa gelip görmesi lazım. Girişte araç 60 lira otopark ücreti istediler. Giriş ücreti de olabilir. Otoparklar hafta sonları biraz kalabalık oluyor buralar. Yukarıda da ormanlarımız var. Bu şekilde devam ediyoruz. Ne oldu? Bırak onu. Ne bu? Heh, ver. Ver. Bilmiyorum ki.
Oo, toprak var.
Muhammed dur dur, ver ona, ver. Ver ona götürsün ya.
Al. Al götür. Al götür. Gün batımında manzaralar daha da belirginleşmeye başladı. Şu tonları görebiliyor musunuz? Bilmiyorum ama cidden harika bir manzarası var. Arkamızda da bir tepe var. Oğlum. Orada sanırım bir şey gömmüş. Onun peşinde. Gün batımında manzara eşliğinde yürüyelim. Gel oğlum. Ne buldun? Gel. Ne buldun oğlum? Ne buldun? Bir şey yemiş ama. O tüyleri çok güzel ya. Ne buldun oğlum? Bir ağacın köklerinin kapladığı yosunlar. Arkadaşlar burada kamp yapmak ücretli. İki kişilik çadır yeri 110 lira diye not düşmüşler. Rezervasyon yapmanız lazım.
Burada da kamp kurallarımız. Kamp alanı yerimiz de şurada, şu kısım. Sıradaki gölümüz Kuru Göl. Bu gölümüz maalesef kurumaya, pislenmeye terk edilmiş. Oo, bu taraflardan bir sıcak hava geliyor. Hiçbir yaşam belirtisi yok. Arkadaşlar şu anda Nazlıgöl'deyiz. Büyüklüğü 15.780 metrekare, derinliği ise 8 metre. Buradan gelen sular aşağı doğru, Kurugöl'e doğru akıyor. Oradan yerin altından diğer göllere dağılıyor diye biliyorum. Şöyle bir devam edelim. Buranın da bir değişik bir teması var. Yukarıda ise İnce Gölümüz, 6. Gölümüz ve Sazlı Göl olmak üzere 7. Göl mevcut. Arkadaşlar bu gölümüzün de teması gerçekten güzel. Bu şekilde. Şöyle yolumuz uzanıyor. Burası da arkadaşlar İnce Gölümüz. 1036 metrekare, derinliği ise 2 metre. Bu da 7. gölümüz olan Sazlı Göl. Kamp kurmak yasaktır tabelamız.
Sazlı Gölümüz. Sazlı Gölümüz 5950 metrekare, derinliği ise 3 metre olacak şekilde son gölümüz oluyor. Teması gerçekten iyi buranın da. Arkadaşlar kaydı son gölümüzde bitiriyoruz. Yedi göllerimiz şu manzara eşliğinde videoyu bitiriyorum.